Şimdi İbrahim'de.
Bir çarpı var.
Ekmekle
Hayır.
tuz gibi ayrılamayız.
Şarkının başını söyle, hatırlat İbrahim'e.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi sekiz.
Tamam, evet tamam. Biz seninle ekmekle tuz gibi, e, buzla tuz gibi. Ya unuttum ya. Ee, öbürünü ya.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Ya tamam, ya tamam. Ya bak, e, bak sekiz gibi buz gibi.
Baştan başlayalım hadi.
Biz seninle ekmekle tuz gibi ayrılamayız.
Bak biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız. Söyle.
Ee, biz seninle ekmekle tuz gibi.
Yaz gününde buz gibi.
Yani ya da yaz gününde buz gibi ay. Ya ya sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Aferin. Bir kere daha baştan.
Başka? Bu, ya, yeni abim söylesin, ben unuttum.
Seninle söyle hadi. Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız. Söyle.
Biz seninle e, ekmekle tuz gibi ayır.
Yaz gününde buz gibi,
Ya, ne?
yaz gününde buz gibi.
Ya tamam ya yen, yen yaz günde.
Tuz.
Ya, ya tamam yen, yeniden başlayayım.
<laughs> Lan ben söyleyeyim.
Biz seninle ekmekle tuz gibi e, ya ya dur, yaz gününde yaz gününde buz gibi ayrılamayız.
Yaz gününde buz gibi. Allah. Sekizle dokuz gibi.
Sekizle dokuz gibi ya sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Hadi şimdi son bir kez ama tam doğru söyle. Bir, iki, üç.
İki, üç. Biz seninle ekmekle tuz gibi buz günde e, buz günde e, buz günde la, yaz günü.
Aa.
E, ne? Anne ya.
Bak biz seninle ekmekle tuz gibi.
Ya ya dur ya. Ha, söyle.
Biz seninle ekmekle buz, tuz gibi. Hadi.
Onla, tuz gibi de sonra ne?
Yaz gününde buz gibi.
<laughs> Bak biz biz bizi unuttum.
Başla hadi.
Bak ya
Biz seninle ekmekle tuz gibi.
ya ya tamam ya tamam tamam. Bak biz seninle ekmekle tuz gibi. Ya!
Tamam, kendi söyleyecek.
Adın onun bu sefer.
Hadi.
Biz seninle ekmekle tuz gibi yine unuttum ya.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız.
Ya ya tamam ya. Ay dur ya.
Başla.
Ee, biz seninle ekmekle tuz gibi. E, yaz günde buz. Ya dur ya.
Hiç karışma Mustafa Kemal, kendi söyleyecek.
Ya.
Başla oğlum, tamam.
Biz seninle ekmekle tuz gibi e, buz günde yaz günü sekiz ile dokuz gibi ayrılamayız.
Bravo, alkışla Mustafa Kemal. <laughs>
Seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi.
Ya tamam ya, bunu duyacağımı sefer aklıma gelir.
Hadi bir.
Ya abi yine söyle bir.
Son kez. Son kez.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi.
Tamam tamam.
Bak yaz gününde buz gibi, tamam mı?
Biz tamam. Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz günde buz gibi, e, sekiz ile dokuz gibi ayrılamayız.
Bravo, bu sefer oldu. <laughs> Aferin sana.
Yine söyle.
Tamam.